Yeni binalar fark ediliyor. Yeni bir bina, eski bir bina değil ama tam yapım yılını söyleyeceğiz ilerleyen dakikalarda dedi belediye başkanı. Ama iki bin on iki yılında iskan almış bir bina bu. Dış cephesi yapılmış. Hemen etrafında da birkaç tane daha öyle yeni yapılmış fark edilen bina var. Onlar da yüksek katlı. Diğer binalar değil de özellikle bu binanın etkilenmesine dair bir sebep var mı? Bir çürük ihtimali var mıydı, durumu var mıydı? Tabii e, ilerleyen dakikalarda netleşecek. Sözcü Televizyonu İstihbarat Şefimiz Muratcan Altıntoprak bir kez daha telefon attığımızda. Muratcan, e, yeni bir bilgi e, var mı elimize ulaşan?
Evet, binanın beş katlı olduğunu biliyoruz artık ki binanın fotoğrafının da ortaya çıktığını görüyoruz. beş katlı bir bina, sarı renkli bir bina ama sabah saatlerinde daha gün aymadan büyük bir sallantıyla ve gürültüyle çöktüğü bilgisi bizlerde mevcut ki o binadan, binanın hemen yanında oturan evlerden kaçanların da aktardığı bilgiler bu yönde. Çok büyük bir gürültü ve bir sallantıyla binanın yıkıldığına dair bilgiler var ve binanın içinde üç ailenin yaşadığı, bu üç ailenin de enkaz altında olduğu bilgisi yine bizlerde mevcut. Aslan Apartmanı, apartmanın ismi de bu. Bu beş katlı binanın ismi Aslan Apartmanı ama e, henüz hala tabii neden yıkıldığına dair bir bilgi yok ama Kocaeli Valiliğinden de resmi açıklama e, geldi. Ekiplerimiz olay yerine yönlendirilmiş olup arama kurtarma çalışmalarına başlanmıştır diyor e, Kocaeli Valiliği ve devamında da yine bir geçmiş olsun dileği sunuyor valilik. Tabii özellikle e, binanın tekil olarak kendi başına yıkılıyor olması da burada büyük soru işaretlerini beraberinde getiriyor. E, hiçbir sar- sarsıntı olmadan, yani sarsıntıdan kastım deprem olmadan ya da e, herhangi bir dış müdahale olmadan bina bir anda e, sabaha karşı kendi kendine devriliyor. Tabii şunu söyleyelim, o binanın altında e, yıkılmadan önceki halinde dükkan görünüyor. Daha doğrusu bir eczane görünüyor. O, o eczane için herhangi bir artık bizim alışkın olduğumuz kolon kesme çalışması yapıldı mı yoksa e, bu dükkanın e, etkisi var mı bunu bilmiyoruz. Ancak e, binanın, beş katlı binanın altında da bir dükkan olduğu bilgisi bizlerde mevcut ki o da bir eczane aslında. E, dükkan dediğimiz şey de bir eczane. Tabii o eczanenin yıkıma etkisi var mı? Bunu e, bilmiyoruz. Henüz tabii e, önemli olan şu an şu dakikada binanın içindeki insanların kurtarılabilmesi ki özellikle e, benim görebildiğim kadarıyla şu an e, iki ambulans e, aracı, itfaiye aracı, yine bir çekiciyle birlikte iş makinelerinin de bölgede olduğunu görüyoruz. Büyük de bir kalabalık var. Bir yandan da o, o bölgedeki canlı görüntüleri sizlere aktarıyorum. İzlediğim canlı görüntüleri aktarıyorum. E, Neredeyse yüze yakın kurtarma personeliyle birlikte yine AFAD ekipleri o bölgede. Binanın etrafı tamamen kapatılmış durumda. Bir yandan da hem güvenlik önlemi alınmaya çalışılıyor tabii, hem de binanın bulunduğu noktada arama kurtarma çalışmaları için de bir alan oluşturulmaya devam ediyor. Tabii binanın yan yatmış gibi bir görüntüsü var. Bunu da söyleyelim. Yani belki de bir köşesinden aldığı bir darbe ya da hasarla artık bilmiyorum. Bina belli bir yöne doğru yan yatmış gibi gözüküyor. Tabii o binanın içinde bulunanların kurtarılması oldukça önemli ki bize elimize ulaşan videolarda da o e, doksan dokuz depreminden bu yana alışkın olduğumuz o ses vardı. Sesimi duyan var mı diye binanın içine seslenen AFAD ve itfaiye ekiplerini görüyorduk. Tabii bu aşamada en önemli şey bir can kaybı olmaması. Binanın boş olup olmadığına dair de e, tabii iddiaları e, bilmiyoruz. Ancak beş ailenin, e, düzeltiyorum, üç ailenin yaşadığı ve en az beş kişinin o binada olduğuna dair de bilgiler mevcut. Bizim elimizde e, bu en azından görgü tanıklarından ve bölgedeki e, meslektaşlarımızdan edindiğimiz bilgiler bu yönde. Tabii sürekli ambulansların da geldiğini söyleyelim. Bölgeye sürekli sağlık ekiplerinin de aktarıldığını belirtelim. Özellikle e, o binanın bulunduğu, yıkımın bulunduğu bölgeye çıkan yollarda da trafik e, durmuş durumda. Sadece ambulansların geçişine ve yine aynı zamanda görevli ekiplerin geçişine izin veriliyor. Ki e, dar da bir sokak aslında. O sokağın devamında da yine büyük itfaiye araçlarının beklediğini görüyoruz. Yine AFAD'ın, yine arama kurtarma ekiplerinin de ekipmanlarının taşındığı araçların olduğunu görüyoruz. Tabii Türkiye bir deprem ülkesi. Biz ne yazık ki bina yıkımlarına alışkınız ama işte böyle durduk yere kendi kendine yıkılan binalarda Türkiye'deki bu depremlerdeki olası yıkımlara karşı endişeyi de artırıyor. E, tabii bir yandan da bölgede hareketlilik var. Belki de e, görebildiğim kadarıyla bir heyet de bölgeye gidiyor. Ya kaymakam ya vali. E, onlar da şu an teyit edemiyorum ama e, görüntülerden aktardığım bilgileri sizlere söylüyorum. E, inceleme için bölgeye gelmiş olabilirler. E, de belirttiğim gibi Türkiye bir deprem ülkesi ama bu binaların özellikle kendi kendine yıkılıyor olması, özellikle hiçbir sarsıntı ya da hiçbir dış etken olmadan binanın tırnak içinde pasta gibi çöküyor olması da düşündürücü ki doksan dokuz depreminin en çok hissedildiği bölgelerden biri Gebze, İstanbul'un hemen yanı başı, İstanbul'un komşusu Kocaeli'nin sınır ilçesi Tuzla ile birlikte İstanbul'a en yakın nokta Gebze ve bu noktada işte doksan dokuz yılından bu yana belki de çıkarılmayan dersleri de konuşmak gerekir. Özellikle deprem ülkesi olduğumuzu her seferinde vurguladığımız Türkiye'de yine bir bina kendi kendine durduk yere yıkılıyor. Tabii e, itfaiyenin ve AFAD'ın incelemesi sonucunda binanın yıkım sebebi belli olacaktır ama bu Aksesapağı mevkiinde Yıkılan bina e, kendi kendine yıkılmış gibi gözüküyor. Tabii şunu söyleyelim, o bölgede bir metro inşaatı var. Metro inşaatının yıkıma etkisi var mı yok mu, bunu da araştırmak gerekir. Çünkü e, hemen binaya yaklaşık yüz metre bile değil, e, yüz metre mesafede bile değil metro inşaatının e, noktası. O belki binanın e, yıkımına etkisi olabilecek bir kazı çalışması oldu mu e, ya da herhangi bir etkisi oldu mu, onu da incelemek, irdelemek lazım.
Evet. Evet.
Tabii bir, yan, bir yandan da bu bölgedeki kurtarma arama çalışmalarında sürdüğünü söyleyelim ki çevik kuvvetinde bölgeye sevk edildiğini söyleyelim. Şu an o da güvenliği sağlamak için çevik kuvvet ekipleri de bölgeye sevk edilmiş durumda. Takip ediyoruz. Yeni bir gelişme oldukça, yeni bir detay geldikçe sizlere aktaracağız diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Peki.
Ekranda gördüğünüz Gebze'de sabah saatlerinden itibaren hepinizin canını çok sıkan enkaz e, kaldırma çalışmasına dönelim isterseniz. Sabah saatlerinde saat yedi otuz sıralarında Kocaeli İl Gebze ilçesi Mevlana Mahallesi'nde bulunan bir bina kendiliğinden çöküyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan aktarıyorum son bilgileri. Binada aynı aileden beş vatandaşımızın enkaz altında olduğu düşünülüyor. Olay yerine AFAD, itfaiye, Emniyet, yüz on iki Sağlık ve S T K ekipleri sevk edilmiş durumda. Arama kurtarma çalışmaları şu anda görüntüleri canlı olarak ekrana getiriyoruz. Valilik ve Belediye Başkanı koordinasyonunda devam ediyormuş. İçişleri Bakan Yardımcısı, AFAD Başkan Yardımcısı, Afetlere Müdahale Genel Müdürü ve Arama Kurtarma Dairesi Başkanı olay bölgesine doğru yolda. Kurtarma çalışmaları için sekseni AFAD olmak üzere sivil toplum kuruluşları ve belediye ekipleriyle birlikte yüz kırk yedi arama kurtarma personeli görevlendirilmiş. Çalışmalarda toplam iki arama kurtarma köpeği, sekiz enkaz altı arama cihazı, iki drone ve elli iki araç yer alıyor. Arama kurtarma çalışmalarımız yoğun biçimde devam ediyor diye yazıyor İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Gelişmelerden bilgi vermeye devam edeceğiz diyor. Arkadaşım Ozan Kelleci, meslektaşım ve ekipler de Sözcü Haber Merkezi'nden yola çıktılar. Ozan şu anda telefon attığımda hemen bir sesini duymak isterim. Ozancığım neredesiniz? Elinizdeki son bilgiler ne? Bu bina kendiliğinden çökmüş. Nasıl yaşandı acaba olay?
Şimdi Özlem Gürses, e, binanın kendiliğinden e, çöktüğü belirtiliyor ama şunu da aktarmakta fayda var. Binanın çok yakın e, bir noktasında metro çalışması e, yapılıyordu. Bu çalışmanın bu e, çökmeye neden olabileceği ifade ediliyor. Senin de ifade ettiğin gibi en az beş kişi, bir aileden beş kişinin orada olacağı, olduğu değerlendiriyor ki yine tabii başkaları da orada olabilir. Şu an ekiplerin hala çalışması devam ediyor. Sabahın erken saatlerinde e, bu durum yaşandıktan sonra ilk olarak o bölgeye e, polis ekipleri, e, itfaiye ekipleri e, intikal etti ve daha sonrasında hızlı bir şekilde çalışmaya başlatıldı ve saatler dakikalar ilerledikçe AFAD ekipleri de bölgeye geldi. Şu sıralarda E, hala çalışmalar devam ediyor. Yine görebildiğim kadarıyla e, yedi katlı binanın farklı noktalarında ekipler aynı zamanda e, gelebilecek bir ses var mı diye o sesi dinlerken aynı zamanda yine ekipmanlarıyla ısının olabileceği e, olduğu noktalarda da çalışmalarını şu sıralarda sürdürüyorlar ama biraz önce de ifade ettiğim gibi yine e, kendiliğinden çökmüş gibi gözükse de yakın bir bölgede e, yine metro çalışmasının olduğunu e, biliyoruz. Bina çünkü bulunduğu bölgeden sağ tarafına doğru yan yattı. Şu an görebildiğimiz kadarıyla herhangi bir başka bir binaya zarar vermemiş gibi görünüyor ama tabii şunu da aktarmakta fayda var. Hem sabahın erken saatlerinde, ilk saatlerinde olması ve aynı zamanda da bugün yirmi dokuz Ekim resmi bir tatil. O saatte normal şartlarda mesai saati olsaydı o bölgeden işlek bir e, cadde burası. Çok fazla kişi e, kullanılacaktı ve sabahın erken saatlerinde olması da e, daha büyük bir facia yaşanmasını da e, engelledi. Bunun da altını çizmekte fayda var ama hala enkaz altında olanlar var. E, ekiplerin hala çalışması devam ediyor. Burası tam olarak neresi diye soracak olursanız da e, Kocaeli Gebze ilçesinin yine e, işlek caddelerinden biri. Aksesafa e, durağı var, metro durağının hemen onun arka bölgesinde bulunan bir nokta. Yine binaya ilişkin de bilgi verelim sizlere. Çok enteresan bir yapı aslında. yüz yetmiş beş metrekare tapu alanı e, olmasına rağmen yedi katlı e, bulunuyor. Kat mülkiyeti var. dört bağımsız bölüm var. Zemin katta da bir eczane e, vardı ki bu sabahın erken saatlerine kadar sab- sabahın ilk ışıklarıyla birlikte henüz bilinmeyen bir sebeple dense de yakında metro çalışmasının olduğunu da ifade edelim. Sabahın erken saatlerinde önce polis ekipleri, sonra itfaiye, sağlık ekipleriyle birlikte AFAD ekipleri de bölgede, onların da çalışmaları devam ediyor. Gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz.
Ozan, çok teşekkür ediyorum. Ee, gelişmeleri biz de merakla ve endişeyle izliyoruz. Aynı aileden beş kişinin enkaz altında olduğunu hem İçişleri Bakanı hem de bölge valisi açıkladı. Umuyorum arama kurtarmalarda e, güzel bir habere, hayırlı bir habere e, erişiriz. Bu kişiler kurtarılır. Gerçekten de bir bayram sabahında gelen bir enkaz haberi daha. Zaten Balıkesir Sındırgı'da sürekli olarak artçı şokların devam ettiğini biliyoruz. Bir deprem gerçeği var Türkiye'de. Üstüne bir de böyle kendiliğinden çöken bir bina. E, kolaylıklar diliyorum. Ozan Keleci şu anda kameraman arkadaşım.